Merhaba. Fazla Söz'de Edmund Wilson'ın bir sözünü paylaşmıştım. Dünyada aynı kitabı okumuş olan iki insan yoktur diye. Kutsal kitaplarda daha belirgin. Bugün bu sözün üzerine bir bölüm çekmeye karar verdim. Gerçi ben o kadar dramatik bir fark olduğunu düşünmüyorum ama aynı idrak biçimine sahip çok fazla insan varsa da bu onların doğalarıyla sıkı sıkıya bir ilişki içinde. Yani birini sizi anlayacak duruma sonradan getiremiyorsunuz. Ben bunun dışında olduğuma inanırdım. Ta ki yazdığım karakterlerin ne kadar farklı düşünürlerse düşünsünler, bunu hep obsesifçe yaptıklarını görene dek. Anladım ki benim bildiğim tek muhakeme yöntemi bu ve başkasını öğrenemem. Muhakeme yöntemiyle kastettiğimi netleştirmek adına OKB'nin ne olup ne olmadığını birazcık açmam lazım. Obsesyon takıntı, kompulsiyon zorlantı demek. Örneklersek, evinize misafir gelince ortalığın kirlendiği fikri aklınızdan çıkmadığı noktada takıntı sayılıyor. Takıntınızı yatıştırmak için evi çamaşır suyuyla iki kez temizliyorsanız bu da sizin zorlantınız. Bu tarz saplantılara batıl inanç muamelesi yapılıyor. Fakat süreci açıklarsam gayet rasyonel olduğunu göreceksiniz. Bir obsesif, örnekse ocağı kapattığı düşüncesinin bir hatıra veya halüsinasyon olduğuna inanmış değildir. Ya da ışığı 3 kez açıp kapatmazsa annesinin gerçekten öleceğini düşünmez. Şu var ki kafasında bunu söyleyen bir ses vardır. Mesela dışarıdan geldiğinizde der ki ellerini yıkamazsan mikrop kapıp ölürsün. Kulak asmayıp odanıza geçebilirsiniz pek tabii. Ama bu sefer kütüphanenizden bir kitap aldığınızda şöyle der. Elini yıkayıp kitabı silmezsen ölürsün. Kitabı rafa kaldırıp işinize bakmak elbette yine sizin elinizdedir. Ama bu sefer rafta ona değen iki diğer kitap için daha konuşmaya başlayacak. Ve bunlar 10 dakikada oldu ama gün 24 saat. Akşama doğru bu fısıltıların nasıl bir gürültüye dönüşeceğini hayal etmeye çalışın. İşinizi yapamazsınız, konuştuğunuz insanı dinleyemezsiniz, uyuyamazsınız. Yapacağınız şey kalkıp ellerinizi ve dokunduğunuz diğer 45 şeyi yıkamak. Hatta unuttuğunuz bir şey var mı diye uykunuzdan olmaktır. Yani bu hastalık sizi delirtmekten daha iyi işi olmayan eğitilmez bir çocuktur. Ve ona inandığınız için değilse de onu susturmak için itaat etmeniz şarttır. Şimdi esas kısma gelelim.
Bu konu genellikle temizlik, düzen gibi maddi davranışlar üzerinden örneklenir. Çünkü iki vücudun günlerini nasıl geçirdiğini kıyaslamak çok kolayken birbirimizin zihnini görmemiz henüz imkansız. Halbuki OCD veya OKB'nin en sıkıntılı kısmı düşünseldir. Zira biri 12 sene önce söylediği şeye göre çelişkiye düştüğünde bu takıntıdan kurtulmak ışığı 20 kere açıp kapamak kadar kolay değildir. Her saatiniz yapboz parçası gibi kendi yerine yerleştirilmeyi bekler ki şüphelerinizi giderebilirsiniz. Ve mantıksız olduğu için kızdığınız saplantıları özlersiniz. Çünkü mantık ne kadar artarsa belirsizlik de o kadar artar. Konular mantığı talep ettikçe ciddiye alınması gereken hallere bürünmüş olurlar. Bu sefer bunu ortadan kaldırmak için konuyla ilgili daha fazla veriyi saplantı haline getirmeniz gerekir vesaire. Şimdi bu kadar detaya niye girdim? Şu yüzden. Ben çocukluğumdan beri böyleydim ve boş vermenin ne anlama geldiğini bilmiyorum. Ya da birisi bahsettiğim yapbozu yalnızca resmi seçebilecek kadar çözüp bırakırsa rahatlayamıyorum. En önemsiz ayrıntıları bile açıklamaya ihtiyacım var. Ve bu ihtiyacı duymayan, benim duyduğum gürültüyü duymayan bir aklı hayal edemem. Evet, teorik olarak kavrayabilirim ama ortada kafa yoracak bir şey yokken bir zihin ne yapar? Bunu kestiremiyorum. O yüzden de asla hasta olmayan bir karakter yazamayacağım. Tüm bunlar şu yüzden önemli. İnanın ki dünya barışını imkansız kılan bile bu algı hapishaneleridir. Çünkü mantık girdilerinizi işleyen bir sistem ama düşünmeye sıfır noktasından başlayamazsınız. Bu girdi mutlaka açıklamadığınız, açıklanmayacak kadar ortada olduğunu düşündüğünüz bir değerdir. Din, millet, töre, insan, hayvan, çocuklar. İşte bu önceliklerimizi birbirimize gerçekten anlatamayız. Yani biri size çocukların hayatı neden değerli olsun ki diye sorduğunda bu soruyu gerekçelendiremezsiniz ama hayretlere düşersiniz. Yani karşınızdakinin bu suali nasıl sorabildiğine dehşetle şaşırırsınız. İşte bu önceliklerimizi birbirimize gerçekten anlatamıyoruz. Dolayısıyla da şizofreniyle ilgili kitap okuyanlar bir şizofreni ne kadar anlıyorsa, komünizmle ilgili kitap okuyan da bir komünisti ancak o kadar anlayabilir. Dünyada bunun tek istisnasını gördüm. O da belgesellerden görmüş olabileceğiniz Hogan ikizleriydi.
Aynı beyni paylaştıkları için birinin gözlerini kapatsanız dahi diğeri onun izlediğini anlatabiliyordu. Veya aynı anda gülmeye başlayıp akıllarına komik bir şey geldiğini söyleyebiliyorlardı. Ama oradan itibaren biyolojik uzaklığınız arttıkça anlaşma imkanınız azalıyor. Mesela diğer ikizler aynı zihni paylaşmıyor ama ayrı yetişseler bile idam cezasına, dine, suça, boşanmaya olan eğilimlerinin çok yakınsadığını ispatlayan çalışmalar var. Bu bağ kademeli kademeli olarak azaltarak tür geçişlerindeki algı ve anlayış biçimleri arasındaki uçuruma kadar düşünebilirsiniz. Çünkü türler arasında izlenim birliği dahi kalmıyor. Size bir fraktal üzerinden örnek vereceğim. Ekrandaki şeklin temel birimini küçük ninja yıldızları olarak da daireler olarak da algılayabilirsiniz. Ki bu bakışı da birimleri düz veya verev biçimde görerek ikiye bölmeniz mümkündür. Hatta düz için düşey ve yatay, verev için sağ ve sol çapraz olmak üzere başka örüntüler keşfedebilirsiniz. Hatta bir otistik kim bilir kaç yüz tane daha yol gösterecektir. Her neyse, bu algının dışına çıkmak da hakikaten çok zordur. Ben duyularımızda keşfettiğim bu şablonların her türlü farklı ortaya çıktığına kaniyim ve bunu o sebeple açıkladım. İnsan kendisinin biyolojik bakımdan ayrılan dönemleri arasında bile uzlaşamayabiliyor. Örneğin lisede tanıştığım bir arkadaşım var. Yıllar sonra fark ettik ki bütün çocukluğumuz yan yana evlerde geçmiş. Birkaç yıl evvel o mahalleye gittik. Tüm gün şurayı burayı gezeriz diye. Ve hepsini 15 dakikada bitirdik. Eskiden gözümüze Ağrı Dağı gibi görünen bir yokuş çıkmamız 2 dakika sürmedi. Ve şu an bile çocukluğumun oluşturduğu Dikmen haritasıyla yetişkinken oluşturduğum harita örtüşmüyor. İlkini düşündüğüm zaman içinde dolaştığımı hayal etmek bir saatten fazla sürer. Yani kendi çocukluğumu bile oranın küçük bir yer olduğuna ikna edemedim. Dolayısıyla hanginizin çocukluğunu neye ikna edebilirim? Hele de çok daha soyut hususları tartışırken. Şu andaki ben ne anlatıyorum, siz kim bilir ne anlıyorsunuz? Bu bana sorarsanız iletişimin temelini şekillendiren bir işleyiş. Mesela Belki içki masalarında daha kolay paylaşım yapılmasının nedeni herkesin dünyayı algılayan süzgeçlerinden, yani akıllarından kurtulmaları ve çok temel bir düzeyde yüzeysel şeyler konuşmalarıdır. Ya da derin şeyleri yüzeysel biçimde konuşmalarıdır. Zaten insanlığın bir şey hissetmek için seçtiği bütün aktiviteler kimyanıza doğrudan müdahalede bulunuyor. Ama bunların hiçbiri de tam anlamıyla çözüm değil. Mesela Lacan cinsel ilişki yoktur diye bir cümle kurmuştu. Aynı deneyime ortak olamayacağımızı, sevişmenin bile partnerimizin bedeniyle mastürbasyon yapmak olduğunu kastediyor. Şimdi tüm bunları örneklendirmek için çoğunuzun görüşüne aykırı ama mantıklı olabilecek bir önerme düşündüm. Dinledikten sonra felsefi temeli oturtabileceğiniz bir itiraz yapamayacağınızı ama yine de fikrinizi değiştirmeyeceğinizi zannediyorum. Şöyle, bugüne kadar kürk giyenleri lanetlemeyen kimseyi görmedim. Sorun şu ki, bunlardan çok azı vegan veya vejetaryandı. Diğerleri arasındaysa sağlık için öldürmeye mecbur oldukları minimum hayvanı hesaplayan kimseye rastlamadım. Yani hepimiz gece 3'te canımız çekti diye sucuk pişirebiliyoruz. Ve bu cinayete gösterebileceğimiz tek gerekçe zevk. Başka bulabilen varsa yorumlarda belirtebilir. Fakat adım gibi eminim ki benim 10 dakika sucuk yemekten alacağım keyif, kimliğini moda ve güzellik üzerine kuran bir kadının yıllarca kürk giymekten alacağı keyfe nispetle devede kulaktır. Ve aynı keyfi sahte kürklerden alabileceğini savunacaksanız aynı keyfi bitkisel sucuklardan almak zorundasınız. Kaldı ki hazzın olduğu yerde mantık zaten aranmaz. Albert Camus söylemişti. Hiç kimse zevklerinde iki yüzlü olamaz. Bu niçin böyle? Çünkü ihtiraslarınız fikirlerinize değil, fikirleriniz ihtiraslarınıza aittir. Oradan doğarlar. Dolayısıyla o kişi de sahte kürkü gözüyle ayırt edemeyecekse bile yalnızca gerçeğini giydiğini bilmekle tatmin olabilir. Ve bu da iradesiyle değiştiremeyeceği bir algıdır. Örnek bu kadardı. İtiraz edecek olmanızın kültürel bir sebebi de var. Malum alışkanlıklarımızda et yemek var ama kürk giymek yok. Bunu istemeyeceğimizi biliyoruz. Birilerini aşağılayarak daha iyi hissetmeyi seviyoruz. Ve bu aşağılamayı toplu olarak yaparsak kibirli değil erdemli hissediyoruz. O yüzden bu konuda doğru bulduğumuzu savunmak çok kolay. Fakat bence esas sebep hayvanları yemenin bir içgüdü olmasına karşın derilerini yüzmenin soğuktan korunmak için keşfedilen bir mantıkla keşfedilen bir eylem olması.
Yani söylediklerimden yine gayet biyolojik, evrimsel bir temele dayanarak rahatsızlık duyuyorsunuz. Deri yüzmek vicdanınızdan önce bedeninize tuhaf geliyor. Bu ahlaka bakışımı çok sarstı. Kanalı takip ediyorsanız görüşlerime aşinasınızdır. Aşkın bir kural koyucuya inanmadığım için sosyal konular hakkında dünyaya bakıp da hakikat budur diyebileceğimizi zaten düşünmüyordum. Fakat her zaman diyordum ki elimizde nihilistlerin bile reddedemeyeceği bir ölçüt var. O da tutarlılık. Yani eğer düşüncemize uygun yaşamıyorsak ya düşüncelerimizi değiştirmeliyiz ya da davranışlarımızı. Haliyle doğru budur diyemesem de bu yanlıştır demeyi veya en azından bunun yarısı yanlıştır, hangi yarısı olduğunu sen seç demeyi seviyordum. Evrensel olarak ahlaksızlık sayabildiğim ve aşağı görebildiğim tek şey de buydu. Ama bu bölümdeki analizlerime bakınca tutarsızlığın da bir seçim değil mecburiyet olduğunu hissettim. Ve bu beni nihilizme yeniden yaklaştırıyor. Ama o da çözüm değil. Bir felsefe kanalı nihilizmin dünyayı çöpe atmak olduğunu söylemişti. Dünyayı ve beyninizi çöpe atmak olduğunu söylemişti. Keşke olabilse. Ancak ben dünyayı onlar kadar ciddiye alan başka bir kesim görmedim. Hatta yeri gelmişken bir parantez açıp bunu bir metaforla iyice açıklamak istiyorum. Babanız ölse ardından belki 40 yıl daha düşünürsünüz. Ne olsa ölmezdi. Ölmese ne kadar yaşardı? Dünyaya ve hayatınıza ne kattı veya siz bir evlat olarak ona ne verdiniz? Vesaire. Nihilistlerin anlamla ilişkisi de bu minvaldedir. Çünkü hepimiz anlamın içine doğduk. Dünyaya geldiğimizde bizi seven iki insan vardı ve anlam bu sevgiydi. Sonra nesnelerle ilişki kurmaya başladık ve bir şeylerin niçin var olduğunu veya neden o şekilde var olduğunu merak ettik. Bunun adı düşünmek değildi. Zira ailemizi hakikatin elçisi sayarak soru sorduk ve cevaplarına kayıtsız şartsız inandık. Kimilerimiz büyüdü ve bu yanıtların yanlış olduğuna karar verdi. Ama bu da anlamın hiç var olmadığını görmekten ziyade anlamın ölümü demekti. Bu kayıp da tıpkı babanızın ölümü gibi yıllarca aşılamaz.
Nitekim bu nihilistlerden kimileri hayatta hazdan başka hiçbir şey kalmadığını söyler. Fakat ölene dek kurtulmaya uğraşmadıkları varoluşsal bir sıkıntı içinde yaşarlar. Kimileri hazzın da yalandan ibaret olduğunda karar kılarak tek seçeneğin intihar olduğunu söyler. Fakat 100 yaşında kalp krizinden ölürler. Özetle felsefe insanın kişiliğini elekten geçirerek ortaya sadece düşüncelerini koymasıdır. Ancak eylemlerimiz duyguların eşliğinde mantıkla uzlaşmadan ortaya çıkar. Dolayısıyla hiçbir nihilist beynini rafa kaldırmamıştır veya hiçbiri beynini rafa kaldırdığı için nihilist olmamıştır. Konuyu daha fazla dağıtmayayım. Hatta bu durumu da anlattığımı örneklemek için kullanarak toparlayayım. Kendi felsefenizin gereklerini bile yapamıyorsunuz. Çünkü içinizdeki yaşama ve anlamlandırma güdüsüne karşı koymanız mümkün değil. Geçenlerde bununla ilgili bir şey duydum. Jack London okyanusun dibine doğru yüzerek intihar eden bir denizciyi anlatıyormuş. Ama hikaye ana kahramanın başını yukarı kaldırmasıyla bitiyormuş. Yani yaptığı son şey istemese de nefes almaya çabalamak. Her neyse, Girift'in 3. videosunda determinizmi ve dolayısıyla özgür iradeyi uzun uzun işlemiştim. Bu damara daha çok basmayacağım. Hatta açıkladığım üzere bu vizyona uygun bir hayat sürmek imkansız olduğu için muhtemelen gelecek bölümlerde sanki düşünebilirmişiz gibi konuşmaya devam edeceğim. Açıkçası bunun düşünme kabiliyetini küçümseyen ama büyüten bir bakış olabileceğine de inancım var. Hani organlarımızı daha iyi kullanmak için bulduğumuz bazı hileler vardır. Daha net duymak için ellerimizi kulaklarımıza siper ederiz veya daha duru görmek için gözlerimizi kısar yahut elimizle yuvarlak yaparız. Hatta korsanların göz bandı da bir mağaraya girme ihtimaline karşı tek gözü karanlığa alıştırmaktır. Tüm bunlar gibi beynin de bazı hamlelerle daha verimli kullanılabileceğini düşünüyorum. Bu hamleleri tetikleyecek en mühim bileşenler de merak, arzu ve bu bölümün besleyeceğine inandığım şüphe. O sebeple esen kalmayın, şüphe duyun. Görüşmek üzere.